Adnancığım, Ahmet'in güzel bir tespiti var. Esasında doğru. Diyor ki Galatasaray Avrupa Kupalarında başarısız oldu ve Türkiye'de de şu anda önde. İnsanlarda şöyle bir algı oldu. Orada işte hakemler Galatasaray'a gereken işte fauller, sarı kartlar, kırmızı kartları verdi. Ama Türkiye'deki hakemler bunları veremediği için insanlarda böyle bir algının oluştuğunu söylüyor. İşte demek ki yani tarafsız bir yabancı hakem geldiğinde Galatasaray'ın işinin hiç de kolay olmadığını ve bundan dolayı Trabzonlu da, Beşiktaşlı da ve birçok Anadolu takımı da Galatasaray'ın bu algılarla, öyle mi dedin Ahmet tam?
Evet.
Şampiyon olduğunu veya bu algılarla başarılı kılındığını söylüyorsun.
Evet. Evet, evet.
Şimdi artık şapka düştü, yani takke düştü, kel göründü.
Takke düştü, kel göründü diyorum. Evet, diyorum ki zaten Avrupa'da her şey ortaya çıktı. Çünkü Galatasaray Avrupa'da City ile United'la falan oynamadı. Galatasaray çok sıradan takımlarla oynadı ve kötü oynayarak kaybetti. Aynı Galatasaray Türkiye'de hiç maç kaybetmedi bu sene. Sıfır mağlubiyet. Ya bu zaten eşyanın tabiatına aykırı bir durum yani.
Ya bu açık bir şey söyleyeyim. Türkiye'de Fenerbahçe ve Galatasaray'ın 300'er milyon lira civarında bir bütçeyle takım kurması, diğer takımlarla arasındaki kalite farkının açılmasından kaynaklanan bir durum.
Evet.
Bunu hakemlere şunlara bunlara bağlamak çok saçma olur.
Evet.
Ama burada mesela özellikle Torreira'nın ve Mertens'in kendini yere attığı pozisyonlar, ben de rahatsız oluyorum. Ben de futbol oynadım. Bu işlerden rahatsızım. Ama bana da kimse Osayi kendini atmıyor. Kendini yere atmıyor.
Dzeko, Skriniar.
Dzeko kendini yere atmıyor. Darbe yokken, pozisyon yokken, rakip yokken atıyor. Yani bunları da söyleyebilirsek doğruyu konuşmuş oluruz.
Evet.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun Adnan?
Ben şimdi söylüyorum. Şunu söyleyeyim sana Oğuzcum, Ercan'cığım, Serhat kardeşim. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer son iki federasyon başkanı Müller olsaydı ve Türk futbolunda da hakemler Mike, Jack olsaydı maçları yöneten ya da Roberts olsaydı son iki sezonda Galatasaray şampiyonluğundan bir tanesini çıkartabilir, bir tanesini Fener olurdu.
Bu bir görüş.
De bu sene de diyorum. Ha yok görüş söylüyorum.
Yok, ben şunu söylemek istiyorum sana.
Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi
Mesela benim sana sorduğum soruya cevap vermedin sen. Sen başka bir şey söylüyorsun. Hani rahmetli Süleyman Demirel gibi ne sorarsan sor o kendisi bildiğini cevaplar.
sor bir daha. Aynen.
Şunu söylüyorum. Galatasaray'da kendini şöyle Galatasaray'da kendini yere atan futbolcular var.
Güzel, evet öyle yaptık şimdi. Devam edelim.
Torreira, Mertens gibi diye bir algı çalışması var.
Var.
Doğru. Doğru.
Doğru.
Fazla atıyorlar. Ama Osayi'nin, Dzeko'nun atmadığını da kimse söyleyemez diyorum. Doğru mu diyorum sana?
Ama işte sen de çok güzel bir açıklama yaptın kendinde. Şöyle diyorsun. Onlar fazla atıyor, bunlar az atıyor.
Ya yok Adnan ya bu sadece şeye girer.
Sıkıntı bu. Yani bir takımda <laughs> ama hakikaten öyle.
Gereksiz.